Değerli izleyiciler, Kuyucak Emekli Milli Eğitim Müdürü, şair, yazar Abdullah Kırkık hocamızla birlikteyiz. Abdullah Kırkık hocamız bize önce Ali Haydar Ozan, hocam Ali Haydar Özsan kimdir?
Ali Haydar Özsan, eski belediye başkanımız rahmetli Cafer Özsan ve minibüs şoförü Ali Özsan'ın babalarıdır. Özsanlar Balkanlardan göç akınları başladığı yıllarda Kuyucak'a gelip yerleşmiş olan kişilerdir.
Teşekkür ederim hocam. Sayın hocam, bize Ali Haydar Özsan Kültür Evi'nin tarihçesini ve hangi amaçla hazırlandığını söyleyebilir misiniz?
Tabii. Ali Haydar Özsan Kültür Evi bundan 200 yıl önce yapılmış Türk mimarisinin önemli eserlerinden biridir. 2010 yılında buranın müze yapılması için bir girişimde bulunulmuş. Kültür Bakanlığı'nca uygun görülmüş. 2017 yılında belediyemiz bu binanın restorasyonunu yaptıraraktan bir müze olaraktan açılmasını ve Kuyucak'ın tarihi kültür değerlerinin burada saklanmasını düşünmüş. Nedir bunlar? Kullanılan eski mutfak eşyaları, gelin odası, efendim kızlarımızın işlediği kanaviçe işler, diğer işlerimiz. Ayrıca evin bahçesinde de tarımsal aletlerin o yıllarda kullanılan örnekleri konulacak. Şu anda binanın restorasyonu bitti, bitmiş. Ama içerisindeki eşyaların bulunması, yerleştirilmesi gerekiyor. Ben bu vesileyle bu programı izleyen herkese şunu söylemek istiyorum. Buranın çok güzel bir müze olması için elinde bu tip eşya bulunan vatandaşlarımızın belediyemize başvuraraktan bu eşyaları getirmesini istiyorum.
Teşekkür ederim hocam. Sağ olun.
Sen soruları sor, ben.